Yani. Benim sabrım tükenmedi, senin sabrın tükenemez. Böyle bir şey yok.
Sen yarışmada başarılı olmak istiyor musun?
Evet ama seninle böyle bu şekilde münakaşaya girerek değil tabii ki de.
İstemiyorsun galiba.
Yeri geldiğimde hakkımı da savunurum sonuna kadar, kim olursa olsun. Ezdirmem de yani kendimi asla yani.
Sana ezdir diyen kendini var mı?
Ezdirmeyeceğim, bu kadar açık ve net konuşuyorum bundan sonra. Üzülmeyeceğim kendimi kimseye.
İşte o yüzden diyorum ya, senin dünyanla benim dünyam farklı. Murat abinin dünyası farklı.
Bana ne ya onun dünyasında? Bana başkalarını söyleme ya. Beni şu an sen ilgilendiriyorsun.
Onun dünyasını niye söylüyorum? Çünkü onun hayata bakış açısıyla benim hayata bakış açım çok yakın.
Evet, insanları azarlayarak mı?
Çok yakın.
Beni yani söylüyorsun, söylüyorsun, söylüyorsun.
Tamam insan, tamam zaten, tamam ben zaten burada e, söyledim diyorum ona.
İnsanları söylettirmek zorunda bırakıyorsun ya.
Hani bağırma, bağırarak bir şey olmayacağını. Ama o da diyor ki yüz kere söyledim belki diyor. yüz kere söylüyorsa yüz birincide de aynısı yapıyorsa.
Yüz kere değil, insanları sinir ediyor.
Abi. Vallahi ben de yemem. Abi vallahi yiyemem.
Ben su içtim, niyetlendim.
Abi niyetlendim mi?
Ha.
Bu. Başka hiçbir şey değil yani.
Niye bağırıyorsun?
Bu, bu yani. Zorla söylettiriyorsun. Konuşmak istemiyorum ya. Ya lütfen rica ediyorum. Senin için yemin ediyorum.
Tamam işte bak sen şunu anlamıyorsun. Onun dünyasıyla senin dünyan farklı.
Geriliyorum. Tamam, ben onu konuşmak istemiyorum. Ben o insanı konuşmak istemiyorum. O arkadaşımızı konuşmak istemiyorum. İstemiyorum. Ben şu an o grup arkadaşım. Beni şu an o ilgilendirmiyor. Anladın mı? Bak sen açık açık söylüyorum. Beni şu an o ilgilendirmiyor.
Tamam, e, sen benim e, e, sevgilimsin ama e, ayrıyetten grup arkadaşımsın. Ben e, senin bu tamam grup arkadaşın olarak e, bu e, konuşmaların hoşuma gitmiyor.
Tamam, bana şu an sevgilin olarak davranma. Bana grup arkadaşınmış gibi davran. Tamam, gitmeyebilir.
Gitmiyor söyleyeyim yani.
Her zaman e, mükemmel, e, sıfır sıkıntı, kusursuz olacak diye bir şey yok yani. Benim de senin hoşuna gitmeyen yönlerim var. Ben bunu sana söylüyor muyum?
Tamam söylüyorsun zaten.
Ara ara her şeyi söylemiyorum. Buradan çıkınca söylerim çoğunu.
Tamam söylüyorsun.
Burada niye söyleyeyim? Çünkü hoş bir şey değil.
Ee, burada zaten güven problemi e, görüyorum ben şu an.
Benim e, burada kimseyle alakalı, seninle alakalı hiçbir şekilde güven problemi yok. Bunu tam tersine hisseden tek kişi benim yani.
Onu söylüyorum işte, bir güven problemi görüyorum. Sen e, burada güven problemi yaşıyorsun.
Ee, onun sana e, kasıtlı yaptığını düşünüyorsun.
Ya yeter artık bana Allah aşkına yemin ediyorum bana onu savunma Semih ya. Ya dışarıdan geldim gördüm izledim diyorum ya. Dışarıdan geldim gördüm izledim diyorum ya.
Şunu niye kabul etmiyorsun?
Beni sevmeyen insanlar onu destekliyor ya.
Bağırma.
Beni sevmeyen insanlar senden daha çok onu destekliyor.
Bağırma.
Anladın mı? Beni Arda Sezen'le kalkıp yani e, seni beni özel hayatımdan vuran insanları destekleyip buraya göndermeye çalışıyorum.
E peki bir şey söyleyeceğim. Seni seni sevmeyen insan diye bir şey yoktu. Birden oldu bu. Bunu sordun mu kendine?
Evet. Evet bunu da sordum. Bu da tamamen Murat abiyle senin konuşmalarından dolayı oldu. Anladın mı?
Ya da senin konuşmalarından dolayı olmuş olmasın bu hareketlerinden ötürü.
Hayır.
E niye olaya böyle bakamıyorsun? Benim konuşmalarım da etkili olmuştur bak, ona bir şey demiyorum. Senin e, bu tavırlarından ötürü oluşmuş.
Hayır.
Niye kabul etmiyorsun bunu?
Kabul etmiyorum. Çünkü tamamen senin e, sen ne yorarsan insanlar da sen o şeyi yormasan bile o tarafa çekmelerinden dolayı, anladın mı?
E senin bu konuşmalarını şimdi ben tamam olsun kapatalım dedim. E, bu konuşmalar izlenmiyor mu zannediyorsun sen?
İzleniyor, şu anda da izleniyor.
Benim söylememle mi oluşuyor bu iş? Yine en başa dön.
Bu sadece senlik bir durum değil.
Tamam tamam tamam.
Ben benim de seninle alakalı bu, bu tarz senin üslubunda konuştuğum zaman benim konuştuklarım da sana zarar veriyor.
Murat abiyle ne konuşmuşuz biz Murat abiyle?
Tamam, ben onu konuşmak istemiyorum şu anda.
Ama söylüyorsun diyorsun senin konuşmaların diyorsun.
Tamam, ben şu anda onu konuşmak istemiyorum. Tamam, bu, bu konuyu kapatalım lütfen, rica ediyorum. Ben artık onu konuşmak istemiyorum.
Kuretülen ee, bir iki gün ee, benim işlerim var, tamam mı? Çünkü ben e, senin e, zarar gördüğünü düşünüyorum.
Sen e, sen zaten e, bu, bu konuda için rahat olsun.
Zarar gördüğünü düşünüyorum senin.
Gerekirse bir hafta, gerekirse on gün, bir ay. Ben bunların hepsini kafamda plan...
Çünkü e, ben senin buraya geliş amacını anlayamadım.
Buraya geliş amacım bir tek sen...
Bilmiyorum, bize destek olmaya mı geldin sen? Ee, anladın mı?
Konuş konuş. Çok güzel konuşuyorsun. Konuş konuş.
Hani ben anlayamadım yani. Çünkü bana diyorsun o öyle söyledi, bu öyle söyledi. Bak ben bunu bilmiyorum. Anladın mı?
Çok tam konuş konuş. Çok güzel konuşuyorsun.
Ben görmedim çünkü. Sen diyorsun böyle böyle yazmış.
Bize destek olmaya mı geldin, köstek olmaya mı geldin? Senin amacın ne? Sen kime, gruba zarar vermeye mi çalışıyorsun? Bunlar çok güzel e, sorular ve cümleler. Ben burada da zaten senin bana artık gerçekten
Bir söyleyeceğim.
umurumda değil. Bu insanlar zaten hemen hemen aynı toplumda, anlatabiliyor muyum?
Tamam, ben de sana bir şey sayfalarına, gruplara e, arada mesela değişik değişik şeyler yazanlar da çıkabilir.
E
O kadar büyük e, grubun içinde, kitlenin içinde,
daha ne kadar kurtaracaksın bilmiyorum yani.
o kitlenin içinde adam sen ne diyorsun? Senin fotoğrafınla diyorsun, ekleme talebi gönderdi. Girer. Bahadır da girmiştir belki bizim sayfalara.
Bana ne Bahadır'ın sayfaya girmesinden?
Nasıl engelleyebilirsin? Tamam, herkes girebilir. O yüzden yanlış şeyler. Bunları konuşuruz. Yani o beş kişi sana oy atmadı diyelim. Sen alamadın dokunulmazlık. Sen burada yarın öbür gün elenirsen, bizim ilişkimiz sıkıntıya girerse o zaman sen anlayacaksın.
Ben de sana diyorum ki benim dokunulmazlık alamamamın sebebi şu an bu söylediğim isimlere bağlama. Çünkü ben onlar olmadan buraya geldim, anladın mı?
Kime bağlayacağım? Kime ba- e ne olacak?
Onlar beni desteklemeden, beni hain ilan ettikleri halde benim karşıma Meral'i, Türkan'ı, İnci'yi, Arda Sezen'i, Aybüke'yi destekleyerek ben buraya geldim.
E E E E
Onlar beni şu an burada desteklemese de olur yani, anladın mı?
Tamam, desteklemesinler o zaman. Tamam, desteklemesinler.
Desteklemesinler zaten. Beni sevmeyen bir insan beni desteklemesin yani.
Tamam, desteklemesin. O zaman ne yapalım?
Ben zaten desteklemişler, desteklememişler, saygı duyuyorum ama artık yeter yani.
Tamam, desteklemesinler.
Sürekli onu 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 saldırıyorlar. Özel hayatıma giriyorlar.
Tamam, desteklemesinler.
Ona buna giriyorlar.
Tamam, desteklemesinler o zaman seni. Seni desteklemesinler.
E tamam.
Ben kimlerden bahsediyorum? Desteklemesinler.
Tamam, bilen biliyor zaten.
Tamam, desteklemesinler o zaman.
Bunu açık açık ifşa etmenin anlamı yok.
Ama ben de sana şunu söylüyorum. Ben e, ben de sana şunu söylüyorum.
Bilen biliyor zaten yani.
Belki o insanların sana tepkisi vardı. Şimdi girdiğin içeride çok güzel gidiyorsun.
Öyle bir şey yok.
Tamam, dinler misin beni ya?
Öyle buraya birkaç tane selam listesi geldi.
Beni bir dinler misin?
Kaç tane selam listesi geldi?
Dinler misin? Bak, selam listelerini konuşuyoruz işte.
Hayır, hiçbirisinde yok.
Bunları daha önceden dokuz aydır yaşadığımız şeyler, anladın mı?
Yok yok yani yok. Yok.
Selam listesini benim önüme getirip koyuyorsun.
Dokuz.
İşte bak, Altar'a diyorsun ya mesela çok zayıf diye, anladın mı?
Bak hayır. Ben de sana diyorum ki tamamen o insanların isimleri var orada. Anladın mı? Genelleme yapmak istemiyorum. Çoğunluğun onların ve bilerek kasıtlı benimkiler yok yani.
E, olmayabilir.
Anlatabiliyor muyum?
Seni dediğin gibi belki sevmiyor.
E, tam, tamam beni sevmek zorunda değiller.
Olmayabilir ama beni seviyordur.
Beni sevmek zorunda değiller. Seni seven bir insan niye Arda Sezen'e oy atıyor ya? Bana o zaman bunun açıklamasını yapar mısın?
Tamam, onun açıklamasını o tamam ben işim tamam Türkan'a Türkan'a niye oy atıyor?
Bana bunun açıklamasını yap arkadaşım. Türkan'a niye oy atıyor? İnci Melek'e niye oy atıyor? Çağrı, Çağrı olayında, o dayak olayında Çağrı'yı kışkırtanlardan birisi de en başında İnci Melek geliyor.
Tamam.
Ve bu dayak mevzu en yani en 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 önemli olan olaylardan ve senin en zarar gör, hani üzüldüğün olaylardan bir tane desteklenmişsin.
Tamam bak, ben bunu bilmiyorum. Tamam.
Oy atıyorlar. Seni seven bir insan atmaz.
İnci Melek tamam, beni seven biri tabii ki İnci Melek'e oy atmaz.
Bu kadar açık ve net yani.
Anladın mı? Ama ben e, onların kim olduğunu bilmiyorum. Yarın öbür gün etkinlik yaparsak dediğin kişiler de gelip zaten bana söyleyecektir, değil mi? Biz attık diye.
Söylesinler, ben izledim, ne, neler söylediklerini hepsini duydum burada.
Tamam, biz attık diye söyleyeceklerdir.
Aynı bulunduğumuz karenin fotoğrafını bile aynı masada oturuyoruz. Beni kesmişler, siz varsınız yani. O kadar bu insanlar benden nefret ediyor, anladın mı?
E, ama sen niye düşünmüyorsun? Acaba niye nefret ediyorlar diye düşündün mü? Bunu, bunu sordun mu kendine?
Bana ne ya? Çünkü sen onlar için çok büyük bir kutsal bir şeysin, anladın mı? Onlar istediği zaman sen böyle yani yapabilirsin. Ben şimdi sana bunları mı açıklayayım yani? Anlatamadığım şeyler var. Anlatamıyorum yani. Anlatayım mı daha?
Anlatamadığım şeyler var yani. Sen sonuçta yeni gelen bir yarışmacı değilsin burada.
Tamam.
Bir, e, o zaman anlam, anlıyor olman gerekiyor.
Evet değilim.
O zaman bana, bana bunları konuşturtma yani bana bana burada.
Ee, ben de sana bir şey söyleyeceğim. Ee, ama benim ilgilendiğim kısım ne biliyor musun? Sen böyle konuşuyorsun, ne oluyor bilmem falan filan. Ee, biraz geniş bakmanı ben sana tavsiye ediyorum. Bak e, sen
Merak etme, ben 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 çok geniş geniş baktım. Yeterince istişare de ettim.
Kuretülen dinlemiyorsun hiç ama bak.
Tamam, ben biliyorum yani.
Çok iyi biliyorsun. Çok iyi biliyorsun.
Evet, çok iyi biliyorum. Senin bilmediğin şeyleri de biliyorum, anladın mı? altı ay boyunca buradaydım. altı ay boyunca saftım. Hiçbir şey bilmiyordum. Hiçbir şey bilmiyordum.
Bu hallerin, bu hallerin hiç hiç iyi değil.
Şu an senin bilmediğin şeyleri de biliyorum.
Bu hallerin, bu hallerin hiç iyi.
O yüzden ben çok konuşmak istemiyorum.
Tamam ama insanlar seni böyle sevmiyor işte, anladın mı? Senin bu hallerini sevmiyorlar, anladın mı?
Evet, beni
Seni seven de bu hallerini sevmiyor. Bak söylüyorum. Bu hallerin değil, anladın mı?
ne ne varmış bu halimde?
Senin mutlu.
Ben mutluyum zaten.
Mutlu musun?
Evet, mutluyum. Şu an seninle oturuyorum, konuşuyorum yani. Ama sen sürekli bu tarafa çekersen insanlar seni sev, böyle sevmiyor.
Ne taraf?
Sen işte gruba zarar veriyorsun. İşte sen bunu bunu yapmaya başladın. Tamam, Semih Reis bunu dedi. Sen kendin yapıyorsun. O zaman insanlar kalkıp buradan Murat abi de gider der ki Bahadır'a, sen buradan der ki der ki buradan e, Semih Kurretülayn'ı gönderdi der yani.
Ya sen bağırıyor ya. Kuretülen. Tamam.
Ben bunu açık açık izledim. Der. Bu insanlar da kalkıp bunu haberde yapar. Anladın mı? Haberde yaparlar. O zaman git onlara sor.
Ee, Kuretülen. Ee, sanırım sanırım bak beni konuşturacaksın.
Der yani.
Lütfen konuşturma. Ama sana sadece bir şey söyleyeceğim.
Konuşmayalım konuşmayalım diyorum, açıyorsun işte.
Tamam konuşmayalım konuşmayalım diyorsun. Öyle bir konuşma yaptın ki. Şu an öyle bir konuşma yaptın ki.
O iyi oldu. İyi oldu.
İyi mi oldu?
Evet, içim rahatladı.
Tamam iyi mi oldu? Ben de sana iyi tamam ben tamam ben de sana iyi olduğu anlatacağım şimdi.
Sıkı sıkı karnım ağrıyordu iki haftadır, iyi oldu.
Kaldırabilirsen. Senin bu tavrından ötürü dinle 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 dinle.
Ben o ben neler kaldırdım dışarıda. Ben sen ben neler kaldırdım.
Tamam sana söylüyorum.
Bunları da kaldırırım, merak etme.
Dinle. Sen iki aydır burada yoktun. Ee, bana sormuyorsun. Şimdi ben sana sevgilin olarak konuşuyorum seninle. Beni ee, elenmen benimle ilgilidir, seninle ilgilidir. Elenmişindir. İki ay ben burada sıkıntı çektim. Ama bir daha sen elenirsen, bir daha sen elenirsen bunun senin bu yaptıklarına ben sorumlu olarak tutacağım seni.
Ben ben çekmedim mi? Ben çekmedim mi? Tut.
Eğer
Yani vicdanın bu şekilde rahat edecekse tut.
çünkü ben yarışmayı okuyorum. Sen o tamam ben okuyorum.
Oku. Yanlış okuyorsun o zaman.
Tamam.
Yanlış okuduğun yerler de var.
Yanlış okuyorum, ondan otuz kişi gitti değil mi?
Gitmiş olabilir. Bakalım bundan sonra gidecek mi? İnşallah gider de.
Sen böyle yaparsan biz de gideriz tek tek.
Ben niye böyle yapınca?
Tamam sen böyle yaparsan.
Sen yorumluyorsun Semih. Sen kötüye yorumladığın için muhabbet kötüye doğru gidiyor. Diyorsun ki yarışmayı kötü yorumluyorsun. Yarışmayı şöyle yapıyorsun. Yok grubu aşağı çekiyorsun. Sen bu son altı gelen kişiler çok acayip girmişler. Senin bu yarışmadaki içeri girmenin amacı ne?
Bunların hepsi zaten bana soru olarak çıkacak yani.
Tamam. E senin söylediklerin bana su bak.
Bana diyorsun, kendi sorduklarına bak.
Niye kendine bakmıyorsun hiç ya?
Benim söylediklerim ıvı, ı, yani ıvır zıvır.
O ne ı ı? I ne ı?
<laughs> Zamanında olmuş şeyler yani.
Kurretülayn, ben e, sana bir şey söyleyeyim mi? Bak bu akşam, bu akşam şu halin, bak şu halin sana bir yere bağlayacaktım.
Senin söylediklerin kadar ağır değil yani.
Ben şimdi sevgilin olarak sana söylüyorum.
Söyle.
Bu hareketlerinden ötürü yarın öbür gün elenirsen, burada ben sıkıntı çekersem, sen bizim ilişkimize zarar verirsen, ilişkimize
Tamam, sorumlusu benim. Tamam mı? Bak, sorumlusu sorumlusu benim. Tamam. Hatta için rahat olsun. Bundan önceki elenenin de sorumlusu bendim. Tamam? İçin rahat olsun.
bak ilişkimize zarar verirsen, ilişkimize zarar verirsen o zaman ben seninle bak öyle konuşacağım.
İçin rahat olsun. Niye duygusal davranıyorsun? Niye yarışmayla e, ilişkimizi karıştırıyorsun? Ben de sana bunu soruyorum o zaman. Karıştırma.
E, o zaman ben senin e, ilişkimizi karıştırmıyorum ya. O zaman ben e, senin e, bu hal ve tavırlarını beğenmiyorum grup arkadaşın olarak. E, bunun acil bir şekilde oturulup konuşulması gerektiğini düşünüyorum.
Bence konuşmayalım çünkü iyice tatsızlaşıyor, hiç konuşmayalım.
Hep birlikte konuşulması gerektiğini düşünüyorum.
Hayır, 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 hayır.
Kaan'ın mevzusu nasıl konuşuluyorsa, e, çünkü ben zarar görmek istemiyorum grup olarak.
Kesinlikle ben böyle bir şey konu. Ben böyle bir şey kabul et Ben böyle bir şey kabul etmiyorum.
Grup olarak zarar görmek istemiyorum.
Böyle bir şey olursa da katılmayacağım. Sana açık açık söylüyorum. Benim kimseyle konuşmaya ihtiyacım yok yani.
Grup olarak zarar görmek istemiyorum.
yirmi beş yaşındayım. Geldim, gördüm, geçirdim, yaşadım. Bizzat yaşadım.
Evet, çok. İşte zaten bak dışarı çıkıp geldin ya şimdi burada, hani onu gördüm, bunu gördüm, ben biliyorum, sen bilmiyorsuna döndü iş.
Evet, yaşadım.
İş ona döndü yani.
Yo, ben bunları senin yüzüne vurmak için söylemiyorum. Artık anla diye söylüyorum. Çünkü artık açıklayacak bir şey bırakmadın elimde yani. Onu söylüyorum, kabul etmiyorsun.
Ee,
Onu söylüyorum, kabul etmiyorsun. Yeter ki bu konularda hep ben haksız olayım da grubu kurtaralım da. Yeter ki kurtaralım. Yani ben her cümleyi sarf edeyim yani. Grup kurtulsun. Ben söyleyeyim.
far, farkındaysan her şeyi söyleyen sensin.
O, çekmez. Semih, bu, bu, buraya kadar mevzuyu sen getirdin. Kusura bakma yani.
Ben suçlu oldum ha şimdi yine.
Ben seni suçlu bulmuyorum. Buraya kadar mevzuların açılmasına sen getirdin. Ona girdin, gruba girdin, grubu bölüyorsun. Sizin gelenlerinizin amacı ne? Şu, bu, bilmem ne. Hadi tamam, bunu Tuncay'a söylüyorsun, Serkan'a söylüyorsun. Onlara bu üslubu kullanıyorsun da bana niye kullanıyorsun yani? Bana niye kullanıyorsun yani? Bir şey demiyorum yani.
Sen git yarın da o zaman benim hakkımda e, bir dosya koyarsın önüme. Onu dinleriz yarın.
Yani bana ne ya? Bana ne?
Öbür günde Altar hakkında bir şey koyarsın.
Niye koyayım? Ben, ben niye koyayım ya?
Yani ben Altar'a Altar'ın
Çoğunu izlemedim zaten. Artık daha fazla dayanamadım yani, izlemedim. O yüzden bana bana neyse. Neyse.
Bakacağız bakalım.
Hayırlısı.
on altı kişi var daha içeride.
Hayırlısı.
on altı kişi var daha içeride. Ee, bakacağız. Ee, kim kimi ne kadar düşünüyor, kim kendini ne kadar düşünüyor. Ben o kadar söylüyorum.
Evet. Bu soruyu bana sormana da ayrıca zaten şaşırıyorum yani.
Tamam, kim kendini ne kadar düşünüyor?
İyi dolmuşsun.
Ben ee, ben mi sen mi?
İyi dolmuşsun yani. Sen.
Sen dolmadın mı?
Benim seninle ilgili bir şüphem yok ama senin benimle ilgili şüphelerin olduğu, senin benimle ilgili şüphelerin olduğu çok açık aşikar.
on beş gündür karnım ağrıyor diyorsun. Hayır öyle değil. Yani sen kendi...
Güvenen bir insan kalkıp da, güvenen bir insan kalkıp da grup arkadaşına, sevgilisine değil, kalkıp da grup arkadaşına böyle şeyler söylemez yani.
Ne? Ya Kuretülen sen şaka mı yapıyorsun bana gece gece? Sen neler söylediğinin farkında mısın?
Kalkıyorsun diyorsun ki yok senin amacın ne?
Sen neler söylediğinin farkında mısın ya?
Yok, yok işte ilerleyen zamanlarda göreceğiz kimlerin ne yaptığını.
Evet ben onu söyledim. Amacın ne diye söyledim. Sen kendi söylediklerinin farkında mısın?
Çünkü güvenmiyorsun bana. Benim seni ekart edeceğimi falan mı düşünüyorsun ya?
Sen kendi söylediklerinin.
Böyle şeyler mi düşünüyorsun yani? Böyle, aklına böyle şeyler mi geliyor yani?
Kuretülen e, bize zarar vermeye başladın.
Hayır, böyle şeyler mi düşünüyorsun?
Ben gidiyorum. Bak bak sana sen sana şunu söylüyorum.
Bana diyorsun ki senin amacın ne diyorsun ya?
Bize zarar vermeye başladın, ben gidiyorum. Bize zarar veriyorsun çünkü şu an.
Tamam, gidebilirsin.
Anladın mı? Bize zarar veriyorsun şu an yani.
Bak, gidebilirsin. Gidebilirsin, saygı duyuyorum. Tamam. Gidebilirsin. Yani gidebilirsin, bir şey demiyorum.
Biz nelerle uğraşıyoruz, bir de ne çıktı şimdi?
Sen bilirsin. Bir şey yok ya. Uf. Hmm.
Ben niye şöyle yapmıyorum? Bana ne, ne haliniz varsa görün diye. Niye yapmıyorum ben bunu?
Ne o yapıyorsun? Çoğu zaman da yaptın zaten.
Çoğu zaman yaptım mı?
Yaptın. Yaptın. Belki sen görmedin. Belki farkında değilsin. Belki sinirle söyledin. Ne bileyim ben. Yani bilemiyorum.
Al.
Hı, kahvenin içinde sağ ol. Geliyor musun? Gel. Geliyor musun, gelmiyor musun ya? Gelsene. Geliyor musun, gelmiyor musun Semih? Oho. Bir de sen trip yap. Alıştım zaten triplere. Herkes trip atıyor. Geldiğimden beri herkes trip atıyor.
Hadi gel. Geliyor musun? Hadi. Semih geliyor musun, gelmiyor musun? Bakacak mısın böyle? Pilin de bitiyor. Hadi. Gel. Hadi. Hadi Semih ya. Of, yemin ederim ben yapmıyorum bunu ya. Şu an bunu benim yapmam lazım. Ben yapmıyorum, sen yapıyorsun.
Lütfen sen yapma, boş ver, ben yapıyorum. Sen yap.
Ya bunu yaparak bana böyle acı acı çektirip acı acı çektirmeye çalışıp beni susturmaya mı çalışıyorsun? Ne haber Kaan? Gel hadi.
Yok Kuretülen, ben yalnız kalmak istiyorum biraz.
Ya gelir misin?
Ben biraz yalnız, lütfen.
<laughs> Tamam, sana yiyeceğim.
Yalnız kalmak istiyorum.
Sen yapmadığın hareketleri şimdi ben yapacağım yemin ediyorum. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Gelir misin? Bak ne fark ettim biliyor musun yalnız?
Siz ba...
Benim huylarımı sen aldın, senin huylarını da ben almaya başladım.
Lütfen gidebilirsin. Siz çünkü bazı e, düşüncelerinizi hep böyle yarışmanın üstüne çıkartıyorsunuz. E, kıyamazsın, e, kıyarsın.
Kıyamam. Kıyamam.
Anladın mı?
Kıyamam. Gel hadi. Kuzum benim.
Yok Kuretülen. Lütfen yalnız bırakır mısın beni? Lütfen.
Gelir misin?
Lütfen diyorum ya.
Tamam gel gideceğim.
Tamam, lütfen diyorum. Nereye gel?
Tamam gelir misin? Hı?
Nereye gel? Lütfen diyorum sana.
O restorana gel gideceğim sonra.
Ne yapacakmışım restoranda?
İşte gel bir su iç ondan sonra.
<clears throat>
Hadi. Tamam sonra bırakacağım söz. Valla. Ha geldi.
Ben bir lavaboya gideyim.
Oho.
Girer misin restorana, beni getirdim buraya.
Sen git lavaboya, sonra gelirim.
Aa, sen ne söylemişsin? Bahadır onu söyledi.
Ne söylemişim?
Kime söylüyor?
Meral'le bir şey konuşuyormuş abi. Bahadır Kaan da duymuş, gelip sana söylemiş.
Kime söylüyor? Öyle mi? Kaan bana bir şey söylemedik.
İşte zihniyetleri böyle. Git diyor, yetiştiriyor.
Kaan bana bir şey söylemedik. Şimdi geçerken gördüm Meral'le konuşuyordu orada.
Ha.
Ben hiçbir şey demedim ya.
Evet, Kaan gitti öttü falan bir şeyler.
İftira atıyor şimdi.
Nasıl iftira atıyor? Ben ben hiçbir şey söyledim yok ya.
Ne?
Şimdi hangarın kapısı açık, geçerken gördüm oturmuşlar orada renkli masalara. Konuşuyorlar.
Ha, bir şeyler be bir yere benimle ilgili konuşuyorlardı, sonra ne oldu bilmiyorum.
Ben ne Semih'e bir şey anlattım ne?
İftira atıyor şu an mesela.
Evet.
Hak yiyor.
Benimle ilgili mi konuşuyordu abi?
Hakka giriyor.
Ben benimle ilgili duydum bir şeyler.
Kul hakkı bu.
Ben, ben sana bir şey anlattım mı? Yok.
Kul hakkına giriyor şu an yaptı.
Aa, soda yazalım.
Şu an kul hakkına giriyor.
Pınar mı söyledi onunla Meral'le ilgili konuştuğunu?
Yok ya, Bahadır girdi içeri. Biz bir şey konuşuyorduk ya, Kaan gitmiş direkt ötmüş falan. İşte al bunların zihniyeti falan falan.
Bana ne ya? Bana ne onların konuşmasından, ama kafaya bak ya. Ne, hep, hep cinlik, hep şeytani ha kafa.
On tane.
Ono. Adam oruca bile tövbe yarabbi ya Resulallah.
Meyveli soda. Um, ne eksik? Ha, süt yazalım. Süt.
Suyu iç var.
Hı? Hmm. Hurma yazalım. İki paket.
Oo, bunlar buz gibi. Altlara da koyma dedik dolaba ya.
Çok, çok soğuk değil ya Semih, baksana bir. Ben şimdi şunları yeni dizdim ha. Şunları al, al onları.
Hurma var evet ya.
Ya. Hamburger ekmeği var mı Kaan? Varsa ne kadar var?
Ne?
Hamburger ekmeği.
Hiç yok. Ne hamburger yapıyor?
Vallahi. Hamur yazalım.
Streçlerde ya. Streç'i bulamıyorum ben.
Streçi var ya. Hamur yazalım.
Hamburger yok, o yok, bu yok.
Yok mu?
Tabii sıfır.
Hmm. Hmm.
Ya böyle güvercine bak sen. Gitmiş böyle ne demiş ki? Dilay'la Kurre'nin arası şey sorunlu, problemli gibi. İşte ondan sonra Dilay'la
Ee,
Bir şeyler.
senin aran mı bozuk falan filan dedi Meral bana. Ben de yo dedim.
Meral de saf mı acaba geliyor soruyor bir de yani.
Bana geldi sordu. Dedim böyle bir şey yok.
Saçma sapan.
Meral böyle toplara girmesin ha.
Sizinle ilgili böyle dedi algı yaratmaya çalışıyor falan dedi.
Niye giriyor evet?
Ben de dedim ki senin dedim onunla başlı başına konuşman hata dedim yani.
sorar ya. Herkes burada kuruyor. Kurmayan bir tane,
Ben kendi adımı duydum ama.
Kaan dışarıda su var mı?
kurmayan bir tane yarışma.
Var var, dolapta yeni koydum.
Ben su
Soğuk değil.
Mesela Dilay, senin performansını çok iyi görüyorum. Ama e, senin de bilmiyorum kurmaların başlar herhalde. <laughs> Yani çünkü burada elli kişi gördüğüm için ben yani
Yok be abi. Ben anlıyorum. Ama şöyle bir şey var abi şimdi benim gözümde çok örnek olduğu için. Bilmiyorum yani, sanmıyorum. Bakalım.
Bunu diyeyim de.
Benlik bir şey yok yani.
Bak su, onların hepsi soğuk değil ha.
Hamburger ekmeği. Bir şey eksik mi yavruş?
Şunu da yiyip yatacağım.
Ekleyelim.
yani kurmalar
Şey yazıyorum.
Bilmiyorum sen ne yaz ya. Ben yarın yemek yapmayacağım zaten.
Aklımda bir şey yok ki. Niye?
İçimden yapmak gelmiyor.
Tamam. Aa,
Yapmayacağım yarın yemek. Sipariş de yazmayacağım.
protesto mu?
Ne oldu ya?
Evet.
Benim de yazasım yok da yazıyorum abi.
Aa bir tane daha var şey.
Tamam yarın. Yarınki şeyi biliyorum ben. Menü.
Ben gidiyorum.
Aa karpuz yazalım.
nereye gidiyorsun?
Su için son sular kureçler su iç.
Hı, aldım su.
Su iç. Aldın mı? Okunacak şimdi.
Aldım da bu çok soğuk. Başka su yok mu dışarıda?
Ben
Nasıl soğuk ya? Dolaptaki daha yeni koymuştum dolaptakini.
Buz gibi.
Nasıl buz gibi ya?
yok yok değil, içerken öyle değil. Benimki de öyleydi hemen.
Al.
İçerken öyle değil. Ne bu?
Götüren.
Ha bu diğeri o zaman. Sağ taraftaki bu.
Tabii.
Sen şunu.
Sağ taraftaki, sağ taraf.
Al al al.
Bir tane yeter. İçecek misin? İçtin mi? Ah.
Meyveli soda.
İç.
Süt.
Daha ne olsun ya? Market.
Oturamayacağım, oturayım diyecektim.
Hmm.
Bak bugün ilacımı sıkmayı da unuttum.
Beni en çok etkileyen su ya. Yemek de değil de su.
Vallahi.
Su.
Ben iki gündür çok acıkıyorum. Başım falan dönüyor.
Ben gidiyorum.
Neyse çok şükür çoğu gitti. Bitti yani.
Semih böyle yapma ya. Hadi eskiden ben trip atıyordum, şimdi sen trip atıyorsun.
Sen özgürsün. İstediğini yapabilirsin, istediğini düşünebilirsin. İstediğini söyleyebilirsin.
Aa gerçekten.
Yapabilirsin, bak karışmıyorum.
Teşekkür ederim.
Karışmıyorum.
Beni bununla tehdit ediyorsun yani.
Demiyorum, onları düşünmüşsündür bir şey söylemeleri. Bir şey yaptığın zaman e, sonuçları ne olabilir falan, hani nasıl tepkiler verebiliriz düşündür değil mi yani, onu söylüyorum yani. Çünkü bizde
Yo, aynı klasik tepkileri vardı yani. altı ay önce neysen şu anda onun olsun yani. Değişen bir şey yok.